Dur bakayım. Ben tanıdım. O kısa saçlı.
Meltem Cumbo geldi ya. Apo. Ha geldi.
Abi çok girmeyin. Gençler niye giriyorsunuz?
Bağlantılar kuvvetli. Selam, merhabalar. Kolay gelsin. Bir 5 dakikanızı rica edebilir miyim? Bir tık duygusal bir moddayım. Biliyorum göreviniz çok. 5 dakikanızı rica edeyim. Maskeyi takayım, nefes alayım ondan sonra.
Yakın bir dostunuzu kaybettiniz.
Yani sağ olun, çok teşekkür
Uzun yıllardır birlikte çalışmıştınız.
Birlikte de çalıştınız uzun yıllar bildiğimiz kadarıyla.
ederim. Yani tabii 90, 92, 93'ten beri arkadaşız, kardeşiz. Bazen dostuz, bazen kardeşiz. Birlikte çok çalıştık, çok çok cesaretli, cesur işler yaptık. Biliyorsunuz Bahar Korçan da yani Türkiye'deki moda dünyası cidden çok büyük ivme kazandırmış. Çok başarılı işlere imza atmış. Önünü açmış, bir sürü gencin önünü açmış. Çok özel bir insan. Yani bir anlamda kurtuldu diye düşünüyorum bu hastalığından dolayı. Ama her zaman çok güzel bakıldı. Yeri hiçbir zaman dolmayacak bir insan. Kardeş gibi yani ben başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
En son konuşmanızı hatırlıyor musunuz?
Evet, 2 gün önce konuştuk en son.
2 gün önce.
Evet, hastanedeydi ve gayet iyiydi. Yeter dedim artık, şu bıktım senin kanserinden. Hatta biz hep şakalaşıyorduk ondan böyle. O da ben de bıktım. Bu son olsun inşallah dedi. Bir şey diyemedim ben böyle falan. Hala içimde yara o ama belki de biraz hissediyordu, bilmiyorum ki.
Son zamanlarda nasıl hastanede miydi?
Hayır, hiç.
Devam ediyor
Yok, hayır, zaten hep ara sıra nükseden bir hastalık biliyorsunuz. Ama kemoterapiyle, bir takım ilaçlarla hafifliyor zaten. Ancak bu son 2-3 günde gelişen bir şey. Bu kadar hızlı olması ama işte bu böyle oluyor son evreler aslında. Çok şükür ki çok acı çekmeden, çok uzun sürmeden Allah'ın sevgili kuluymuş ki tertemiz melek oldu.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Özgür.
Şey nerede? Direkt Meltem'e uzatsak.